Merhaba değerli meslektaşlarım. Evet, bu videomuzda da e, yine kısa kısa almış olduğum notlarla paylaşıyorum sizlerle. İnşallah sizlere de bana da faydası olur. Hatalar, eğitimde ölçme değerlendirmedeki hatalarla ilgili. Evet, ölçme değerlendirmede e, hatalar, sabit hata, sistematik hata, evet, sistematik hata ile ilgili örnekler, tesadüfi hata ve korelasyon. Bunlarla ilgili kısa bilgilendirme yapalım, beraberce okuyalım. Evet, e, bazen ben de zorlanıyorum okumakta kendi yazdıklarımı, kusura bakmayın. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu konulardan soru çıkacak. Her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalara sabit hata denir. Örneğin marketteki bir terazinin boşken yarım kilogram eksik tartması. Tüm tartmalarda yarım kilogram eksik tartar. Evet, üç kiloda, beş kiloda tartsak, on kiloda tartsak e, hep yarım kilogram eksik tartar. İkinci örnek, öğretmenin her öğrenciye on puan fazla vermesi. Zayıf öğrenciye de iyi öğrenciye de on puan fazla vermesi de sabit hata. Örnek, baskülün her ağırlığı bir kilogram fazla tartması demişim. Evet, dördüncü örnek, soruların birbirine hiçbir öğrencinin, soruların birine hiçbir öğrencinin cevap verememesi. Evet, bu da tüm öğrenciler cevap veremediği için bir soruya, bu da sabit hata. Yine e, beşinci örnek, süre yetersizliğinden her öğrencinin onuncu soruya cevap verememesine de e, değerli arkadaşlarım sabit hata diyoruz. Evet, bu örneklerden aklımızda kalabilir. Sistematik hata ise ölçülen büyüklüğe göre öğretmen ya da ölçme koşullarına göre, pardon, öğretme ya da e, ölçme koşullarına göre değişen hatadır. Sistematik hata. Bunu da yine örneklerden e, aklımızda kalabilir. Bol miktarda örnek aldım. Marketteki terazi her bir kilogramda elli gram eksik tartıyor, tartması, konu olan ağırlık miktarı arttıkça e, hata miktarı da artar. Diyelim ki e, her bir kiloda elli gram artıyorsa iki kilo, iki e, kilogramda yüz gram, üç kilogramda yüz elli gram, dört kiloda iki kilogram gibi e, artması sistematik hata. Evet, yine sistematik hataya eğitimle ilgili örnekler vermek gerekirse şunları diyebiliriz. Yazısı güzel olanlara on puan fazla vermek. Evet, burada her öğrenci etkilemiyor tabii. Yazısı güzel olanlar etkileniyor. Her öğrenciye olduğu, e, aldığı puanın yüzde onu kadar fazla puan vermek. Evet, her öğrenciye aldığı puan. Diyelim ki elli alan öğrenciye altmış puan. Bunun alttaki örnekte de var. Kız öğrencilere on puan fazla vermek yine sistemik, sistematik hata. Dördüncü örneğimiz elli puanlığa beş, altmış puanlığa on, yetmiş puanlığa da on beş fazla puan vermek yine sistematik hata. Evet, sistematik hata e, ölçülen büyüklüğe göre değişen e, ölçmeydi. Yani miktar arttıkça hata oranı da artıyor. Üçüncü hatamız ise tesadüf hata. Şansla ortaya çıkan e, ve ne yönde e, ve ne ölçüde karıştığı, karıştığı genellikle belli olmayan hatalardır. Evet, tesadüf hatalar genellikle şansla ortaya çıkan hatalardır. Örneğin bir öğretmen yazılı kağıtlarını okurken farkında olmadan hata yapması. İkinci örnek, tartının bir nesneyi beş gram, diğer bir nesneyi on gram fazla tartması. Sınav günü öğrencinin hasta olması, e, sınavda güneşe öğrenci, öğrenciye güneş gelmesi, kopya çekmesi, e, hatalı puan verme, öğrencinin cevaplarında cevap şıkkı yaparken kaynak, kaydırma yapması da yine tesadüfi hataya girmektedir değerli arkadaşlarım. Şimdi de e, korelasyona bakalım. Korelasyon eksi bir ile bir arasındaki değerlerdir. Yani negatif değerler oluyor. Pozitif değişken iki değişken arasında doğru orantılı ilişki anlamına gelir. Evet, pozitif değişken iki değişken arasındaki doğru orantılı değişken. Örneğe baktığımız zaman daha iyi anlarız. Ders çalışma süresiyle e, ders çalışmasıyla ders sınav notu. Evet, fazla çalışan yüksek not alır. Tüketim ile arasında tüketim ile pardon gelir ile tüketim arasındaki ölçü, bunlar da pozitiftir. Ee, yani olumlu yönde. Diyelim ki harcama ne kadar, kazanç ne kadar fazlaysa harcama da o kadar e, fazladır. Negatif korelasyon ise iki değişken arasındaki ters orantılı ilişki anlamına gelir değerli arkadaşlarım. Örnek olarak verirsek, ders süresi uzadıkça öğrencilerin dikkati dağılır. Ya da yükseğe çıktıkça sıcaklık düşer. Bunlara e, negatif korelasyon denir. Evet değerli arkadaşlarım, bu videomuzda da e, bu hatalarla ilgili kısa hatırlamalar yaptık. İnşallah faydası olacaktır. Kanalımızda diğer videolarımız da mevcuttur. Tüm derslerle ilgili, hemen hemen tüm konularla ilgili e, videolar mevcut, videolarımız mevcuttur. Kanalımıza abone olarak de destek olabilirsiniz. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum.